2016 model Ford Mondeo Mk5 Titanium aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Harita ve navigasyonumuzu güncelledik. 2015'in haritası vardı bu araçta. Son sürüme güncelledik arkadaşlar 2024'de. Bir de Sync 2 cihazımızın yazılımı da bayağı eskiydi. Onu da son sürüme güncelledik arkadaşlar. Ve göstergeyi güncelledik. Dijital hızlı araç resimli temayı yaptık arkadaşlar. Şöyle gayet güzel oldu, görüyorsunuz. Ayrıca Keyless anahtarsız giriş özelliğimizi de aktif ettik bu araçta. Ve araçta kapalı olan bütün gizli özellikleri açtık arkadaşlar. Alarmdır, kilitlemede kornadır, otomatik kapı kilitlemedir, ekonomik yakıt bilgisidir vesaire. Ayrıca aracımızda LED far uygulaması da yaptık arkadaşlar. Kısalara, sislere ve uzunlara. Onlar da gayet hoş oldu. Bu araçta açılan gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2016 model Ford Mondeo Mk5 aracımız var arkadaşlar. Aracımızın gizli özelliklerini açacağız ama öncesinde aracımızda lastik basınç arızası var arkadaşlar. Lastik basınç sensörleri arızalı diyor, şöyle görüyorsunuz göstergede. Bu arızayı kodlamayla kalıcı olarak kapatacağız. Kodlamadan sonra yine size video çekip açacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, 2016 model Ford Mondeo Mk5 aracımızda lastik basınç arıza sorunu giderdik arkadaşlar. Göstergede herhangi bir arıza yok. Görüyorsunuz artık kodlamayla bunu kalıcı olarak giderdik. Müşterimize hayırlı olsun. 2016 model Ford Mondeo Mk5 Titanium aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Anahtarsız giriş keyless özelliğimizi test edeceğiz. Anahtar cebimize aracı kilitleyelim abi. Şöyle sadece kapı koluna dokunuyoruz arkadaşlar. Aynalarımız kapanıyor, aracımız kilitleniyor. Açtığımızda ise sadece elimizi kapı koluna koyuyoruz arkadaşlar. Aracımız açılıyor, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Bu araçta açılan gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamasına sayfamızdan bakabilirsiniz. İçeriden orijinal alarmımız arkadaşlar.